Uzman spor eğitmeni kendisi ama bununla hemen pası atmayacağım. Söylemem gereken birkaç şey daha var. Bisiklet Dünya Şampiyonası'na davet edilen ilk Türk kadın sporcu, eski milli sporcu, milli bisikletçi ve eski Türkiye şampiyonu Ayşegül Demirsoy bizlerle birlikte ilkleri ağırlamaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz Ayşegül Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok memnunuz. Türkiye'nin ilk ve tek kadın kanalında ilkleri ağırlamaktan. Ee, iyi ki geldiniz siz de.
Çok teşekkür ederim. Ben de burada olmaktan çok mutluyum şu anda. <chuckles>
Müthiş. Şimdi o kadar güzel bir kitap ismi ki hemen bir kitabı göstermekle başlamak isterim. E, çünkü e, kitaba dair söyleyecek çok şeyimiz var. E, erkekler duysun, kadınlar uysun diye yazdığını söylüyor. Beden Benim, Karar Benim isimli kitabını Ayşegül Hanım. Çok önemli. Beden bizim. Az evvel de değindik, yeri geldi. E, kitabı yazma fikri nereden e, başladı? Nereden çıktı? Onunla başlayalım isterseniz.
Aslında bir Instagram takipçimden çıktı. Ben motivasyon yazıları yazıyorum normalde de, yani seviyorum yazmayı, çocukluğumdan beri böyleyim. Ee, Instagram'da da postların altına yazıyordum böyle uzun uzun. Kim okursa, hani hayatına, kimin hayatına dokunup pozitif etkim olursa kârdır, e, gözüyle.
Dokunursa. Evet.
Ee, sonra bir gün bana bir hediye göndermek istedi. Ben de iş yerimin adresini verdim ve paket geldi. Paketi açtım, bir kitap o-, yapmış kendisi benim postlarımı birleştirerek.
Postlarınızda.
Evet.
Müthiş.
Ve içinde fotoğraflarım var. Ve kapakta da çok güzel bir şey yazmış. İşte bir gün diliyorum ki bir kitap yazarsınız ve bir sürü insana benim hayatıma dokunduğunuz gibi dokunursunuz diye.
Çok güzel.
Tabii ben bir süre ağladıktan sonra dedim ki <chuckles> dedim ki okey, ben bunu yapacağım. Ve yola bu şekilde çıktım.
Şimdi kitabınızın e, giriş kısmında da var, giriş bölümünde de var. O, o benim çok hoşuma gitti. Erkekler duysun, kadınlar uysun.
Duysun.
Heh, o ayrımı bir yapalım.
Evet.
E, idrak etmeyenler de etsinler artık. Yani biz etsinler diye var gücümüzle söylüyoruz. Siz neden böyle diyorsunuz?
Eee, çünkü hala, eee, ne yazık ki güzellik algısı kadınlar üzerinden yürüdüğü için ve bizim hayatımızı, bedenimizi, eee, başkalarının ve erkeklerin beğenilerine göre şekillendirmeye çalıştığı için bu dünya, eee, bir böyle, böyle seslenmek istedim.
Hı hı. Ya.
Çünkü beden bize ait ve bununla ilgili ister kilo alırım, ister veririm, ister saçımı ektiririm, istersem kel olurum. Yani bütün değişiklikleri yapma hakkı, karar verme hakkı bana ait. Çünkü beden benim, bana emanet olarak verilmiş. Erkeklerin artık buradan bir yavaş yavaş bu fikirden uzaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Bizim hakkımızda karar verme hakkından.
Kesin her hayatın her alanında.
Kesinlikle.
Kesinlikle katılıyorum buna. Şimdi e, sağlıklı bedene geleceğiz ama şunu biliyoruz ki hepimiz, sağlıklı beden ve sağlıklı ruh bütünlüğü çok önemli. Çoğu zaman da gözden kaçıyor gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl olmalı sağlıklı beden, sağlıklı ruh ilişkisi?
Aslında sağlık denilen şey bedenin ve ruhun ikisinin birlikte iyi olma hali.
Hı hı.
Ee, zaten kitabın girişinde de sanıyorum ya-, yazmıştım. Eğer bedeniniz hastaysa belli bir süre sonra ruhunuzu hasta etmeye başlıyor.
Eğer ruhunuz hastaysa belli bir süre sonra bedeninizi hasta etmeye başlıyor.
Etki ediyor, değil mi?
Evet, bunların ikisi bütün. İkisi birlikte iyiyse eğer birey, ben sağlıklıyım rahatlıkla diyebilir. Değilse zaten birbirini etkilememe ihtimali yok. Çünkü biz bir bütünüz. Ee, o yüzden bu kitapta da yani bedenin iyileşmesi için e, tiyolar var ama aynı zamanda ruhunuza da iyi gelecek şeyler var. Ufak ufak böyle verdiğim bilgiler var.
Şimdi, eee, şöyle bir şey var. Aslında çıkış noktası da öyle, ismi de öyle. Bu dayatmalar, eee, güzellik dayatmaları, işte beden dayatmaları, sıfır beden, işte otuz altı beden.
Evet.
Eee, yani sanki öyle olursa, ya çocukluktan aslında bu oynadığımız oyuncaklardan başlamıyor mu bu dayatmalar?
Evet. Barbie'lerden, evet.
Eee, yani, eee, böyle figür ediliyor, böyle modelleniyor belki kafamızda ama gerçek dünyada öyle olmadığını görüyoruz. Eee, peki bu dayatmalar ne kadar, eee, doğru? Biz bunlardan sağlıklı olmayı ön planda tutarak ne kadar sıyrılmalıyız? Nasıl sıyrılabiliriz?
Bu toplumun algısı ve şöyle bir şey oluyor. Mesela işte seksenlerde doksanlarda bu algı farklıydı. İşte kilolu, biraz daha böyle balık etli kadınlar modaydı ve hani e, zayıflara çiroz falan derlerdi. Hiç de beğenmezlerdi. Bu kadın işte iş yapamaz falan.
Hı hı.
Yani bir şeye gücü yetmez, çocuk doğuramaz gibi. Şimdi algı değişti. Hatta bir laf vardı hani e, bir dirhem et bin ayıp örterdi.
Evet.
Tabii. Algı değişti. Şimdi zayıflık moda. Ya toplumun algısına göre güzellik algısı değişiyor ya toplumun bütününe göre. E, bu algıdan kurtulmak şöyle, insanın aslında iç dünyasında kendini sevmesiyle başlıyor. E, sağlığınız eğer yerindeyse, yani sağlıklı bir bireyseniz ve kendinize aynaya baktığınızda ben güzel bir kadınım ya kimin ne düşündüğü önemli değil diyecek kadar kendinizi içeride mutlu hissediyorsanız kilonuz aslında kimseyi ilgilendirmez. Çünkü bu algı, şunu fark etmek lazım, bu algı toplumun algısı.
Doğru.
Ama oyunculara da mesela çok büyük baskı yapılıyor. İşte hemen kilo almışsın falan.
Tabii.
Sosyal medya acayip bir şey çünkü bu konuda biliyorsunuz.
Evet.
E, yaralamak da çok kolay orada insanları.
Tabii.
E, bu sosyal medya terörü var bence hatta. Yani bu, bu, tabii.
Doğru, doğru, doğru. Kesinlikle öyle.
Be, bende de öyle mesela bir videoda kilolu çıkayım ya da işte e, kilo almış olayım.
Linç hemen.
Tabii altta yazıyorlar. <chuckles> Hocam sen kilo mu aldın falan. Alabilirim, verebilirim. Yani tabii ki.
Değil mi?
Hadi benim işim gereği belli bir düzeyde zaten kalmam gerekiyor. Hani zaten spor yapmalıyım, eğitmenim ben, spor eğitmeniyim sonuçta. Ve spor yapmayan spor eğitmeni bence olmaz.
Evet.
Ama ne bileyim bir, tabii ki insanım.
Ama insansınız. Yani, hani, bir yerde me- robot değiliz ya. Belki bir sağlık problemi olabilir.
Kesinlikle öyle.
O zaman ya da bırakmak, salmak istediğiniz bir dönem olabilir.
Aynen öyle. Depresyonda olabilirim, mutsuz olabilirim, ilaç kullanabilirim.
Kesinlikle.
Hepsi, iptal ediyorum hepsini, hepsi başıma gelebilir.
<chuckles> Tabii.
Sonuçta bir sağlık sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Artı kilo da almış olabilirim. Yedim belki, canım istedi yani.
<chuckles> Bir tane öyle caps var ya, çok hoşuma gidiyor internette.
Hangisi?
Param vardı, yedim diyor.
<chuckles> O kadar.
Yani, hani, böyle açlıkla, şey, kiloyla ilgili yorumlar yaptığında, eee, çok hani Komik yani.
<chuckles> <chuckles> Zengin göbeği.
Hani aslında gerçekten bana ne yani, sana ne gibi bir durum.
<chuckles>
Niye karışıyorsun ki?
Evet. Sana ne? Çünkü aslında sana ne? Gerçekten öyle. Hani kime ne? Beni senin kilon ilgilendirmiyor ama şöyle sağlıklı sağlığın eğer bir yerde sağlığın riske giriyorsa çünkü fazla aşırı kilo, eee, obezite ve morbid obez obezite belli bir süre sonra sağlık sorunları getirecek. Hani bölgesel, eee, iç organlarda yağlanmalar, işte kalp krizi riskleri, eee, şeker hastalığı riski hepsi kilo çok fazla kiloyla beraber geliyor.
Evet. Hı.
Risk varsa o zaman iş değişir. Ama o zaman yine insan kendi karar vermeli.
Hah.
Başkasının kararı değil bu.
Tamam. Şimdi sağlığımız için, eee, o zayıflamaya bakacak olursak, bu toplum dayatması için gibi değil.
Hı hı.
Eee, çok böyle hani, teoriye de girmek istemiyorum ama bir işte mesela karın ölçüsünün belli bir santimin üzerinde olduğunda yağlanmaya daha meyilli olduğu, kalp krizine daha meyilli olduğu gibi bilgiler de söz konusu.
Hı hı.
O sağlık şeyini nereden anlayacağız? Yani günlük aktivitelerimizi yapmakta zorlandığımızda mı, ne bileyim merdiven çıkmakta zorlanıyorsak, nefes nefese kalıyorsak ya da başka bir şeyi, nerede o şeye bakacağız? Yani kilomuz ne kadar bize yeter? <laughs> Onu nereden anlayacağız?
Nerede durmalıyım diye.
Nerede duracağız? <laughs> Evet.
<chuckles> Aslında yavaş yavaş zaten vücut sinyalleri ve vermeye başlar. Önce çok fazla uyku hâli yapar. Sonra çok çabuk yorulmaya başlarsınız. Eee, dediğiniz gibi merdiven çıkarken, inerken çok daha çabuk, eee, yorulursunuz. Eee, günlük aktivitelerde ciddi zorlanmalar başlayabilir, eee, ve arkasından hani böyle aşırı kilo genellikle, eee, sağlık sorunları getirmesiyle beraber, eee, şeker hastalıklarının kapısını açtığı için, eee, çok yemeye de insanlar meyilli olmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü yedikçe yiyorsunuz. Aynı bu şey gibi.
Tabii bir de domino etkisi gibi değil mi?
Kesinlikle öyle. Hayatta birçok şey öyle biliyor musunuz? İyi düşünmeye başladığınızda daha çok iyi düşünmeye başlıyorsunuz. Su içmeye birazcık başlayın, daha fazla su içmeye başlarsınız. İşte biraz uyuyun, biraz fazla uyuyun, öbür gün yine fazla uyumaya çalışırsınız. Vücut ister. Çünkü vücuda neyi verirseniz o onu almaya meyilli.
Evet.
Adaptasyonumuz çok güzel aslında. İnsan vücudu mucize. Kadın vücudu daha da büyük mucize bence. Ya, böyle şeyler fark ettiğinizde kendinizle ilgili ve, eee, depresif çok hissediyorsanız, orada da bir, eee, kiloyla ilgili bir durum var.
Ne güzel.
Eğer işte şekerde dalgalanma yaratıyorsanız sürekli kan şekerinizde, eee, mutsuzluk hissiniz daha çok artıyor. Çünkü, eee, vücutta hipotalamus diye bir bölge var beyinde ve mutluluk hormonu oradan yayılıyor ve orayı uyarmak için birkaç tane şey var işte.
Hı hı.
Aşık olmak gibi, spor yapmak gibi, yemek gibi.
Ne kadar tatlı söylüyorsunuz bunları.
<chuckles> Bunlardan en kolay hangisine ulaşırsınız?
<laughs> Şimdi y- yemek.
İşte bu.
E şimdi tabii yemekle aynı anda ya, o hazzı aşık olunca da alacaksam, e şimdi bir de aşkın derdiyle tasasıyla kim uğraşsın?
<chuckles> Evet.
Yemek ne yapar? Yani en fazla kilo yapar diye muhtemelen, ben demiyorum sevgili izleyiciler. Ben sözünüz gibi birçoğunuzu dile getiriyorum.
Öyle, öyle.
Öyle midir?
Öyle.
Yani.
En kolay bulunacak o. Bir de gece de evde kolayca bulabiliyorsunuz. Yani çekmecelerde.
Her zaman elinizin altında kolay ulaşabileceğiniz bir şey olduğu için de bu kadar da bir yandan da tehlikeye dönüşebiliyor, değil mi?
<chuckles> Evet. Kesinlikle öyle.
Şimdi şöyle peki bir, eee, şey var, ayrım var zaman zaman. Bazen duygusal açlık denilen bir tanım var. Ne kadarını gerçekten aç olduğumuz için yiyoruz? Ben mi açım, midem mi aç yoksa duygularım mı aç?
Duygularımı.
Neyi doyurmaya çalışıyorum orada?
Yani eğer yemek yediğiniz hâlde kendinizi hâlâ aç hissediyorsanız, özellikle geceleri böyle buzdolabının önünde böyle turlar atıyorsanız, şimdi eğer açlıkla kendinizi terbiye etmeye çalışıyorsanız zaten o gece buzdolabı seansı olur.
Hı.
Çünkü aç kalarak kilo verilmez. Verilmez demeyeyim, verilir ama geri alınır.
Sağlıklı verilmez, değil mi?
Mümkün değil, kesinlikle. Koruyamazsınız. İnsan açken yaşayabilir mi? Bir kere o çok mutsuz olacaksınız, bir. Çünkü yine dediğim gibi hem hormonlar düşük hem kan şekeri seviyesi çok düşük. Mutlu olma ihtimaliniz yok. İşte yarışmalarda aç bırakarak insanlar birbirleriyle kavga ediyorlar ya aç kaldıkları zaman.
Evet.
Tabii ki normal kişiliklerinin dışında bir kişilik sergiliyorlar o yüzden aç kaldıkları için.
Doğru.
E, çünkü hem açlar hem de bir performans sergiliyorlar. E, bizler de bütün gün ayaktayız, işte işlerimiz var, yapmamız gereken şeyler var. Açken bunları sağlıklı bir şekilde yapmamız, sakin ve mutlu olmamız mümkün değil. Bu yüzden o kan şekerini belli bir seviyede tutmak gerekiyor her şeyden önce. Ee, konudan tamamen uzaklaştım. Yavaş yavaş başka bir şey anlatmaya başladım orada.
Yo, yo, çok güzel konuşuyorsunuz.
<chuckles>
Şimdi biz aslında, eee, genel olarak açıkçası ben kendi adıma söyleyeyim, böyle, eee, klişe sohbetleri sevmiyorum. O yüzden, hani, herkesin de çok farklı zengin alanları olduğu için, çok farklı tecrübeleri olduğu için tabii ki şimdi biz sizden bir, eee, spor eğitmeni uzmanı olarak bir şeyler dinliyoruz ama hayata dair de tecrübeleriniz var.
Evet.
Belki oradan da bir şeyler kapabiliriz. Bu da kıymetli.
Seve seve.
Herkes için aynı şeyi düşünüyorum ben. Şimdi, eee, şöyle bir durum var bir de. Eee, sosyal medyada, eee, kimi görsek artık diyetisyen, beslenme uzmanı, spor eğitmeni, eee, ne kadar güveneceğiz?
Evet.
İnsanlar biliyorsunuz bir de takipçisi çok olana, beğenisi çok olana, algıda bir seçici, yani yanılgı oluyor daha doğrusu.
Evet.
Olabiliyor. Oradan her gördüğümüz spor hareketi ya da beslenme programı işte şok, üç günde beş kilo vereceksiniz ya da bu hareketleri yapın on günde forma gireceksiniz. Nasıl kanmayacağız bunlara?
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum bu soru için. <chuckles> Çünkü gerçekten çok üzüldüğüm bir şey.
Rica ederim.
Hatta gir-, e, yayına girmeden önce bakıyordum ve yine bir şeyle karşılaştım ve gerçekten yazık dedim. Çünkü bir hareketi yüz kere yaparak işte göbek yağlarından kurtul falan gibi bir yazıyla, e, bir belki eğitmendir bilmiyorum ama eğitmen demeye artık dilim varmıyor.
<chuckles>
Çünkü bunlar çok fazla. Bir kere o şok diyetleri unutun. Onların hiçbir faydası olmaz. E, vücuttan öyle iki günde, üç günde atılan şey yağ değil, sudur ve o vücuda geri gelir.
Evet.
E, diyetisyen, gerçekten diyetisyen olan kişileri takip etmek gerekiyor eğer ve onların da verdikleri listelere gerçekten ayırmak lazım. Artık bence Türk kadını diyetisyenler konusunda inanılmaz Tecrübeli.
<chuckles> Bence de.
Anlıyorlar. Gerçekten söylüyorum. Yani öğrencilerim de öyle mesela, bir tanesi diyor ki asla gitmem. Zaten her şeyi biliyorum. Tabii ki onun kadar bilemez. Mümkün değil ama o kadar çok tecrübe etmiş ki artık gitmek istemiyor.
Evet.
Ona da saygı duyuyorum. Sorun yok. Spor eğitmenlerinde şuna baksınlar. Hani diyetisyenler konusunda çok fazla girmiyorum ama onların eğitimlerini tabii ki kontrol etsinler bence.
Hı hı.
E, popülariteden daha önemli. İnanın bir milyon takipçisi olup gerçekten çok yanlış hareketler paylaşan ve o hareketleri yaptığınızda bel fıtığı, boyun fıtığı olabileceğiniz tabii egzersizler gösteren eğitmenler var, kişiler var diyeyim, eğitmen demek istemiyorum.
Sakatlanabilirsiniz yani.
E, ayırsınlar ve Google'da artık aradığınız zaman tecrübeleri ve eğitimlerini bulabiliyorsunuz. En azından o kişinin ismini bir kere arayın ve eğitimlerini bir kontrol edin. Gerçekten eğitim almış mı? Gerçekten akademi mezunu mu? Yoksa bir haftalık bir eğitimle e, hiçbir anatomi, kinesiyoloji, hareket bilimi eğitimi yokken e, gelip sosyal medyada acaba size koçluk mu yapmaya çalışıyor? Çünkü popülarite için artık herkes her şeyi yapar hale geldi.
Doğru.
Birçok insan e, yani ben buradan tamam artık insanlar beni takip etmeye başlıyor, o zaman ben bundan devam edeyim diyor. Ya bu sosyal medyanın çok güzel bir yanı var ama aynı zamanda gerçekten çok kötü bir yanı da var. Çok tehlikeli bir yandan.
Tehlikeli de. Kesinlikle. Emm, şimdi pekâlâ, şöyle bir durum da var aynı zamanda. Emm, hani, kilo vermeye karar verdik diyelim sağlıklı bir şekilde. Gittik, eee, işin ehline, uzmana bir listeyi aldık. Şimdi mesele o listeyi elde etmek değil, yani, hani, sunmaları da değil aslında tamam belki ücretsiz hizmet de yapıyorlar oradan falan ama uygulayabilmek.
Hı hı. Evet.
Şimdi uygulamada çok ciddi sıkıntılar var. Ben kendim tecrübe ettiğim için de biliyorum. İşte, kısa zamanda, eee, bir kere böyle hızlı bir kilo verme gibi bir şey, o bir yalan, onu bir kenara koyacağız ama yine de başlayınca iyi bir motivasyon istiyoruz.
Süper.
Yani bir belli olsun, bir, hani, aç kalacağım düşüncesi zaten bir de bir diyet denince otomatik olarak aç kalacağım fikri orada bir alarm, eee, yani sinyaller böyle şey oluyor. Acaba yanlış bir kod mu söz konusu diyet deyince aç kalmak gibi ve, hani, listeye mutabık kalıp kalmamak konusunda da bu mu korkutuyor bizi?
Kesinlikle. Bence kesinlikle öyle. Algı diyet deyince zaten diyet kelimesinde e, kitapta bununla ilgili bir bölüm var. Belki görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Diyet deyince insanların aklına aslında T D K'da da böyle yazıyor bu arada. Ee, yine yazdığınız zaman T D K'da şunu görürsünüz. Bir şeyle diyet bir şeylerin bedelini ödemek, e, hesabını vermek anlamındadır kelime olarak. Diyetini ödemek derler.
Hı hı.
Sen yedin yedin, şimdi bunların bir diyetini öde bakalım gibi bir şey çıkıyor.
Evet.
Ama aslında diyet dediğimiz şey sağlıklı beslenme programıdır. Bence ben bir diyetisyen olsam onun diyet listesi diye vermem mesela. Sağlıklı beslenme programı diye sunarım.
Bu çok doğru. Baştan korkutuyor yani o söylem.
Tabii. Çünkü aslında aç kalmıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Sadece o kısıtlanma duygusu insanda şöyle bir şey uyanıyor. Bir şey var ya, pembe fili düşünme.
Hı hı.
İmajine eder insan, hemen hayal eder tabii ki.
Evet.
Çünkü yapma dediğimiz şey insan yapma eğilimindedir. Yeme dediğin zaman aklına gelir. Diyete girdim hemen canım mantı istedi diyor mesela öğrencim bana. Sorun yok dedim ben de, gidip ye çok istiyorsan.
Kesinlikle.
Sadece o zaman gece yeme, hani akşam yemeğinde yeme, öğle yemeğinde ye ve akşamleyin de güzel bir salata, işte etli bir salata ye ve onu dengele. Ee, aslında sağlıklı beslenmeyle diyetin arasındaki farkı, o kafamızda oturan diyetin arasındaki farkı ruhunuza yerleştirirseniz, zihninize yerleştirirseniz o sorunu çözersiniz. Çünkü aslında siz kendiniz için e, zorluk yaratmıyorsunuz. Ben bedenimi seviyorum, ben bu yüzden sağlıklı besleniyorum. Bu kadar. Bir öğrencim, hocam ben diyetteyim deyince insanlar bana işte yine mi diyettesin diyor dedi.
Evet, bu da demoralize ediyor.
Tabii çünkü biz, yani ne yazık ki böyle bir toplumuz. Çok üzülüyorum ama.
Ne zaman değilsin ki diyor.
Evet, aynen bu cümlelerin hepsini ben o kadar bin kere duymuşumdur yemin ediyorum. <laughs> Ve dedim ki ona şöyle, ona söyleyene şöyle söyle. Yo ben sağlıklı besleniyorum de ve dönüp yemeğine devam et dedim. Hiç şey yapma. Sonra bir gün pasta gelmiş iş yerine, e, klinikteler doktor. Ve şey demiş, ben yo ben sağlıklı besleniyorum demiş. Diyor ki çıt çıkmadı, ses kesildi bir anda diyor şeydeki.
Bu çok önemli yani gerçekten Ayşegül Hanımcığım, bu o kadar önemli bir, e, bence kavram ayrışması ki ben altın değerinde bir tüyo olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra diyette değiliz, hiç değiliz.
<laughs> İşte bu.
E, sağlıklı besleniyoruz diyeceğiz. Hem beynimiz de bunu böyle kabul edecek hem etrafa da açıklama yapmak durumunda kalmayacağız.
Tabii.
Gerçi kime ne de işte herkes her şeyi çok biliyor ya. E, her konuda da konuşuyor insanlar işte bazen. Şimdi, e, şöyle tabii herkesin şüphesiz, e, kendi beden ve işte ruh ölçüsüne göre diyeyim artık bir ayrı listesi olmalı.
Hı hı.
Kişiye özgü olmalı bunlar. Bunu biliyoruz, bunun bilincinde ama sağlıklı bir beslenmenin kaidesi, kuralı nedir? Hani günde üç litre herkes su içsin. Herkes üç litre su içsin mi? Günde işte ne bileyim iki yüz üç yüz gram kadar ya da avuç içiyle örneklendirirler genelde yiyeceğiniz mesela protein, et miktarını. Hani böyle şeyler doğru mu? Yani günde sebze, meyve nasıl, ne ölçüde, ne kadar almalıyız? Şöyle sağlıklı beslenmenin bir hafiften sabah, öğle, akşam gibi bir günlük şeyini bir yapalım mı Ayşegül Hanım?
Yani şöyle, iki buçuk üç litre su her beden için aslında çok gerekli bir şey. Çünkü zaten insan vücudunun yüzde yetmiş yüzde yetmiş beşi su. E, ve bizim organlarımızın sağlıklı çalışması için e, suya ihtiyacımız var. E, sadece şey gibi düşünün, susuzluktan dolayı diş eti kanaması yaşıyoruz mesela. Birçok insan bunun farkında bile değil. Diş etleri tabii çok fazla sorun yaşıyoruz.
Başka sorunlar belki.
Mesela şiddetli baş ağrıları, sürekli migren atakları yaşayan insanlar, e, sürekli baş ağrıları yaşayan insanlar, çok fazla kramp giren, e, ayaklarına uykuda, bacaklarına kramp giren insanlar. Bunların çoğu tabii potasyum et, e, eksikliği de etkiliyor ama bunların çoğunun temelinde Eee, kalp krizine kadar gidiyor, öyle söyleyeyim size.
Hı hı. Ya.
O yüzden suyu hayatımızın bir yerine koymak zorundayız. Kolay mı? Değil. Eğer alışkanlığınız yoksa onu edinmek, hani kolay, zaten yaşamdaki alışkanlıklarımızı edinme, e, yeni alışkanlıklar edinmek böyle söylediğimiz kadar kolay bir şey değil. Buna ben çok saygı duyuyorum. Zorlanıyorum diyor. Zorlanacaksın evet ama devam edeceksin.
Evet.
Çünkü zihin her zaman alıştığı şeye geri gitmek ister.
Doğru.
Çünkü orada bir alışkanlık var. O bizim konfor alanımız. Biz bunlar alışkınız. Şimdi onu, onu oradan çıkartmak kolay bir şey değil. Ama düzenli olarak hani yirmi bir gün kuralı var biliyorsunuzdur. O yirmi bir gün kuralını, yani yirmi bir gün üst üste devam ettiğin zaman e, belli bir süre seni o götürür.
Hı hı.
Sonra tekrar bir yirmi, yirmi bir güne ihtiyacın olacak çünkü tekrar geri dönmek isteyecek. Aynı ilişkilerde de bu böyledir. Her zaman geriye dönmek ister.
Evet.
Ee, öncelikle suyu hayatımıza yerleştireceğiz. Ee, ikincisi ben sağlıklı bir liste verme, verirsem şimdi diyetisyen arkadaşlarım bana kızacaklardır. O yüzden hani kendi işim çerçevesinde kalayım ama önerilerde bulunayım.
Hı hı.
Ee, sağlıklı bir beslenme listesinde meyveler hiçbir zaman akşam olmaz. Olmamalı.
Hah. En azından gününü işte bilelim.
Evet.
Yani o gücü, direnci korumak için, spor yapabilmek için güç olmalı vücudumuzda, bir yakıt.
Hı hı. Sabahları mesela mutlaka protein ekleyin. Ee, eğer hani yulaf da yiyorsanız onların içerisine meyve de katabilirsiniz. Ee, süt ben çok kullanan biri değilim. Ben sadece badem sütü kullanırım. Ee, çünkü sütün artık e, yetişkinler üzerinde pozitif bir etkisi olmadığı kanıtlandı. E, o yüzden sütü mesela kullanmam ama badem sütüyle yulaf yerim mesela sabahları ve içerisine işte e, kuru yemişler, meyveler katabilirsiniz.
Hı hı.
Sabah meyve yemek ya da öğleden sonra meyve yemek çok daha sağlıklı. Çünkü meyvenin içinde fruktoz var. Fruktoz meyve şekeri demek ve yine vücudunuzda şeker almış oluyorsunuz. Bizim kültürümüzde şöyle bir şey var. Benim ailem de böyle bu arada. Şimdi onların da değiştiriyorum ben. Akşam yemeği, çay kahve, çay kahvenin yanında kuru yemiş ya da kek börek.
Muhakkak bir şey. Tabii boş geçilmez.
Boş geçilmez asla.
Ayıp olur.
Şöyle diyor annem benim, geçen daha yakın bir zamanda yaşadım yani. Yemek yedik kalktık ve onlardayım, şöyle dedi. Gözleme yapayım mı sana çayın yanına? <laughs> Yani öyle.
<laughs> Yemekten sonra.
<laughs> Tabii.
E, yanına ne yiyeceğiz? <chuckles>
Yanına ne yiyeceğiz çok güzel bir soru. Ya sağlıklı atıştırmalıklar yapacaksınız kendinize. Çok kolay, çok basit şeyler var.
Hı hı.
Ee, en zararsızı yine kuru yemiş.
Hı.
Gerçekten öyle. Çünkü bunun üzerine bir de meyve yiyorlar. Yani tabii ben böyle büyüdüm.
Ya, değil mi?
Hani ya benim ailem zaten yemeği ve yedirmeyi seven bir aile. Sağ olsunlar, var olsunlar. Türk insanı da böyle.
Doğru.
E, bu güzel bir şey.
Kültürel olarak öyleyiz bir kere.
Evet, evet.
Yani ikram edilen bir şeyi yemeyince küsen bir milletiz işte misafirlikte.
Evet. <chuckles>
Gel de sağlıklı besleniyorum ve şimdi bayram geliyor bakalım. Hani bir, bir, bir baklava da bizde ye diye ısrarları ne kadar geri çevireceğiz bilmiyorum.
<chuckles> Çok zor.
<chuckles> Şimdi, ımm, pekâlâ, şöyle yavaş yavaş sonuna doğru gelirken çok bir de yanlış, eee, belki ama doğru sanılanlardan, o bilgilerden yağlarım kasa dönecek, eee, kilo vermeye işte başlıyorum, şu kadar sürede karın kası yapa-, o karın kası hayali herkeste var ya, kadında da erkekte de var.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Yağlar kasa döner mi gerçekten?
Yok, donmaz. Şöyle, Keşke dönse de.
Niye dönmez? Dönemez mi? Olmaz mı gül hatırımıza?
<laughs> Bana da mı yok değil mi?
<chuckles> Bize de mi yok?
<laughs> Sizin için çok isterdim.
<chuckles>
<laughs> Ama şöyle yağla kas bambaşka iki tane yapı. Yani aynı damar damar üstüne binmediği gibi yağlar da kasa dönmüyor.
Hı hı.
Şimdi fazla kilosu olduğunu düşünen işte ya da e, kiloluyum ama spor yapmak, spor yapıp yağımı eritmek istiyorum diyen insanlarda şöyle bir kaygı oluyor. Ben ağırlık çalışırsam benim bu yağlarım kasa dönüşür mü? Ben daha böyle kalın kalır mıyım?
Hı hı. Evet.
Ama aslında böyle bir şey asla yok. Bir kere fitness yaparak çok daha kolay kilo verebilirsiniz. Aklınızda olsun yani. Hafif ağırlıklarla yapılan antrenmanlar kadınlarda inanılmaz değişiklikler yaratıyor. Bunu direkt gerçekten çok önemli.
Hı, çok önemli.
Çünkü ben yıllarca pilates dersi de verdim. İnsanlar pilateste kilo vermeye çalışıyorlar. Öyle bir şey yok. Verilmiyor. Zaten pilatesin temelinde fizyoterapi var. Fizik tedavi. Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda Joseph Pilates Alman askerlerini tedavi etmek için bulmuş onu.
Evet.
Ee, ama e, eğer kilo vermek istiyorsanız size yardımcı olacak en büyük tüyo oldu sanırım. Mutlaka ağırlık çalışın. Hafif ağırlıklarla da çalışabilirsiniz.
Pekâlâ.
Bu yani yağlar kası asla dönüşmez. Karın kasıyla da ilgili hemen söyleyeyim size kısaca. E, karın kasları hepimizde var ama üzeri yağ kaplı olduğu için gözükmüyor.
Görünmüyor.
Orada yağ yüzdesini düşürmediğiniz müddetçe onları görmeniz mümkün değil. Vücuttaki yağ hücrelerini azaltacağız yani. Küçülteceğiz.
Pekâlâ. Çok teşekkür ediyorum. Hem sağlıklı beslenmeye dair hem de nasıl sağlıklı kilo verebiliriz'i konuştuk geniş bir çerçevede. Uzman spor eğitmeni Ayşegül Demirsoy programa katkılarını sundular. Sağ olun, var olun.
Teşekkür